Merhaba arkadaşlar, Sihirli Eller Örgü Evime hoş geldiniz. Pinokyo etkinliğimizde bugün sizinle parmak ve el çalışması yapacağız. Önce parmaktan başlayalım. Bildiğiniz gibi amigurumi sihirli halkayla başlıyoruz ve 6 sık iğne yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. 1, şöyle parmağımdan çıkartıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 sık iğne yaptım, sıkıştırıyorum. İlk ilmekten başlıyorum. Ve her birine çift batıyorum. Arkadaşlar, Pinokyo etkinliğini biliyorsunuz. Parça parça öreceğiz. Daha önce eklemlerini yaptık. Kol ve bacak parçalarını yaptık. Şimdi bu videomuzda ilk videom tanıtımdı. Pinokyo yapmak isteyenler için malzemelerini hazırlasınlar diye. Şimdi ikinci videom bölümü bacak ve kol eklemleriydi. Şimdi de parmak ve el yapacağız. Parmaklarımız 4 tane Pinokyo'nun ve bir tane işte elinin ortası ve 4 parmak. Şimdi biz parmak çalışıyoruz. Şimdi sihirli halkamı iyice sıkıştırıyorum burada ve parmakta 6 sık iğneden sonra her birine, her sık iğneye çift battık. 12 tane oldu. Şimdi bu 12 taneyi 4 sıra düz olarak öreceğiz arkadaşlar. Burası parmak. Bölüm 3'te etkinliğimiz parmak ve elleri örmek. Şimdi parmak ve ellerimizi ördükten sonra diğer videolarımıza geçeceğiz. Şimdi bunu ben yapmak isteyen arkadaşlar her gün farklı bir bölümünü çalışıp yapsınlar diye bölüm bölüm çekiyorum. Birden hepsini yüklemedim. Bu da bir Pinokyo yapma etkinliğimiz oldu. Ve arkadaşlar fikirlerinizi bildirebilirsiniz. Şurasını böyle yapabiliriz diye. Bölüm bölüm çekeceğim için deneriz birlikte nasıl olur diye. Onlar çalışabiliriz. Böyle beraber benimle birlikte yapabilirsiniz.
Evde oturuyoruz. Oturduğumuz boş zamanlarımızda amigurumi etkinliği, örgü, değişik şeyler yapabilirsiniz. Pinokyo da çok güzel oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Ben arkadaşlar ilk yaptığında çok ilgimi çekmemişti ama başladıklarında. Ama yaptıktan sonra çok hoşuma gitti. Ve sizinle de paylaşmak istedim. Kendime bir tane yaptım. Çok güzeldi ve şimdi bir tane de sizinle çalışmak istedim. O yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum. Bizim şansımız tabii ki hocamızla birlikteyiz. Hocamız şahane bir hoca. Bizimle çok güzel ilgileniyor. Canlı yayında destekler veriyor ve etkinlik başlatıyor. Yapmak istediğimizi videolarla çekerek bize gönderiyor veya arayıp sorabiliyoruz. Her zaman desteğini üzerimizden eksik etmedi. Bu amigurumileri de sayesinde öğrendik. Teşekkür ederim burada ayrıca. Şöyle 4 sıra 12 x yapacağız. Bunlar parmağımız, biliyorsunuz, söylemiştim. 1, 2, 3 oldu. Burada işaret ipi kullanmadım. Çünkü işaret ipine gerek yok diye düşünüyorum. 12x zaten, arttırma eksiltme yok. Başlama noktamız zaten şurada belli. Bakın 1, 2, 3. Şimdi 1, 2, 3, 4 sıra olmuş arkadaşlar. Şimdi 4 sıra düzden sonra içine çok az elyaf koyalım. Çok azıcık, fazla değil. Tombiş dursun diye. Çok doldurmanıza gerek yok. Şimdi burada azaltmaya başlayacağız. Bu biraz büyük geldi ama olsun. Evet. Azıcık elyaf koyduktan sonra kapatmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle her ilmekte kesiyoruz. 12 taneydi. Her ilmekte kesiyoruz. 6 tane kalıyor.
Azaltma işlemi yaptıktan sonra şu şekilde, evet, 6 tane sık iğnemiz kalıyor. Burada kesiyoruz arkadaşlar ve içinden ilmekleri atlatarak en sonuncuyu böyle yapalım, bitirelim. Çünkü bu şekilde bitiş noktamız sivri olmuyor. Sivri olmaması daha iyi. Dikerken çünkü o sivrilikler boncuklarda sıkıştıramayabiliyoruz. Evet, parmağımız bitti arkadaşlar. Parmağımız bu. Şimdi ele geçelim. El yapılışına. İpim dolaşmış arkadaşlar. Buradan keseyim. Evet. Şimdi el yapımına geçiyoruz arkadaşlar. Yine elde 6 sihirli halkada 6x ile başlıyoruz. 1 2 3 4 5 ve 6. Şimdi arkadaşlar burada bu çalışmada elimize size tarif edeceğim. Zaten amigurumi yapan arkadaşlar bunu kesinlikle biliyor zaten. Yeni başlayan arkadaşlarımız da amigurumi'nin püf noktalarını anlattığım videolarım var. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi yine 6x ve her sık iğnemize çift batıyoruz ve 12 yapıyoruz. Şimdi burada elimizde arkadaşlar 13. sıraya kadar size tarif edeceğim. 13. sırada tekrardan videomuza devam edeceğiz. Şimdi 6x 6 sık iğne yaptık. Şöyle göstereyim. 6 sık iğne yapıyoruz başlangıçta. Üzerine çift batıyoruz. 12 sık iğne oluyor. Sonra üzerine bir alıyoruz, bir arttırıyoruz. 3. sırada. 4. sırada 2 alıyoruz, bir arttırıyoruz. 5. sırada 3 alıyoruz, 1 arttırıyoruz arkadaşlar. Ve 6. sırada 3 arttırıp 3x 1 arttırmadan sonra toplamda 30 tane sık iğnemiz oluyor. Bu 30 tane sık iğneyi 1, 2, 3. 3 sıra hiç arttırma ve eksiltme yapmadan devam ediyoruz. Şimdi arttırma ve eksiltme yapmadan 30 sırayı tamamladıktan sonra 30x'i 6, 7, 8, 9. sırada 9. sırada 3 alıp 1 eksiltiyoruz. Sonra o 3 alıp 1 eksiltmeyi bir sıra düz örüyoruz. Hiç arttırma eksiltme yapmadan 24 ilmeğimiz kalıyor. O 10. sırada 24 ilmeği düz örüyoruz. 11. sırada 2 azaltıyoruz. 2 x yapıyoruz, 1 azaltıyoruz. 2 x 1 azaltma ve 18 ilmek oluyor. 18 ilmeği de 12. sırada 18x düz yapıyoruz. Hiç azaltma ve eksiltme yapmadan. Ve 13. sıraya geldiğimizde orada işlem farklı. Ben önceden yaptım ve koydum. Şimdi buradaki işlemi ben size anlatacağım. 13. sıraya geldik. 13. sırada 3 alıyoruz. 1 başlama noktamızdan 2 ve 3. 3 alıyoruz. 1 azaltıyoruz. 1 2 3 alıyoruz ve bir azaltıyoruz. Bunu videoyu çok uzatmak istemedim. O yüzden bu şekilde anlattım. Zaten normal olarak da yaptığımız bir işlem zaten. 1 2 ve 3. Burada yine başlama noktamıza geldik. Bir azaltma işlemi yaptık. Şimdi burada arkadaşlar toplamda elimizde 15x kaldı. Bu 15x'i yine 14, 15. sırayı düz olarak öreceğiz. Burası Pinokyo'muzun bileği. Şu ince yeri yani. Şimdi burada 2 sıra 15x yapıyoruz.
Pamuğunu da koydum ben arkadaşlar. Önceden hazırladım size. Pinokyo yapma etkinliğimizde bugün parmak ve el çalışması yapıyoruz. Bir sıra düz ördük 15 eksi. Şimdi ikinci sıramızdayız. Başlama noktamıza geldik. Artık bu noktadan sonra ben ipi yürütmüyorum. İşaret ipimi. Zaten bittik, sonundayız. Şu anda 15. sırayı yapıyorum. 15. sırada yine 15x. Evet. 15x'i 2 sıra yaptım. Bu parmağım, elimizin bilek kısmı inceliği. Orada incelik veriyoruz. Evet. Şimdi 15x'i yaptım ve her bir ilmeği şu işaret ipimi alıyorum arkadaşlar. Ucu elime dolanıyor. Şöyle çekeyim. Burada 15x'i her ilmekte azaltıyorum. Toplamda 7 tane ilmeğimiz kalacak. 3 azalttık. 4 azalttık. 5 azalttık. 6 azalttık ve 7. Şimdi burada toplamda 7 ilmeğimiz kaldı. Şimdi burada bu 7 ilmekte azaltma işlemini bırakıyorum. İşaret ipimizi de alıyorum. Burada içinden şöyle geçirerek kapama işlemi yapacağım. İpimi de burada uzun bıraktım arkadaşlar.
Dikme işleminde kullanacağım. Eklemleri örerken de birleştireceğiniz yerlerde uzun bırakabilirsiniz. Daha sonra iğneye takmak istemezseniz. İp uzun olduğu için çalışmam biraz zor oluyor. Şöyle. Burada da evet bu şekilde geçirerek kapatıyoruz. Amigurumi'de bu kapatma tekniği sivrilikleri gideriyor. Burada sivrilik oluşmuyor. Şöyle çekiyoruz. Evet, elimiz de hazır arkadaşlar. Parmağımızı yaptık, elimizi yaptık. Bugünkü videomuzda, etkinliğimizde el ve parmak çalışması yaptık. Şimdi bunu ben size dediğim gibi tekniği anlattım. Videomun altına da yazarım ayrıntıları yine. Takıldığınız yeri olursa, sormak istediğiniz sorular olursa bana sorabilirsiniz, yazabilirsiniz. Etkinliğimiz bugünlük çalışmamız bu kadar. Yeni videomuzda diğer bir bölümünde Pinokyo'muzun buluşmak dileğiyle Sihirli Eller Örgü Evi'nde. Şimdilik hoşça kalın. Bildirim tuşuna da basmayı unutmayın. Yeni videoları takip edebilmeniz için teşekkürler.